Bu fenerbizim nokta com analiz programına hoş geldiniz. Ben Umutcan Şentürk. Bugün sizlerle beraber Kadıköy'de oynayıp iki puan bıraktığımız Alanyaspor maçının analizini, gelecek olan Rizespor maçının analizini, İsmail Kartal'ın yanlışlarını ve Fenerbahçe başkanlık adayındaki iki ismi değerlendireceğiz. Yanımda ekip arkadaşım Akın Çetin var. Merhaba Akın, nasılsın?
<laughs> İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyiyim ben de. İlk videomuzun konuğu patronumuz Akın. Akın Medya'dan.
Nasıl patronum? Ben kameramanım şu an.
Hem kameraman hem patron. Evet, sorulara geçebiliriz.
Fenerbahçe Alanya maçında neler yanlış gitti? Teknik hatalar nelerdi?
Fenerbahçe Alanyaspor maçında giden yanlışlar. Birincisi İsmail Kartal'ın ezbere bir değişiklik yapması. İkincisi, ikinci golü bulduğumuzda dakika elli dokuzdan sonra topu rakibimize bırakmamız. Rakibin etkili oyunu. Bu arada Ertuğrul Taşkıran'ı gerçekten tebrik ediyoruz. Hem oynadığı futbol olarak hem de geçirdiği, geçirmeye çalıştığı zaman olarak gerçekten bazı kaleciler gibi kolunu toptan kaçırma eylemlerinde bulunmadığı için. Gol yediğimiz dakikadan itibaren yapılan değişikliklerde orta sahada bırakılan boşluklar. Dakika yetmiş bir İsmail Batshuayi değişikliği bambaşka bir boyut kattı maça. Yani çok yanlış bir değişiklikti.
Kaçta yapılması gerekiyordu?
Yani İsmail Batshuayi değişikliği yapılmaması gerekiyordu. Yani İsmail'in oyundan çıkmaması gerekiyordu bana kalırsa. Aynı şekilde Dzeko'nun oyundan çıkması çok yanlıştı ki Ryan Kent'in alınması bambaşka bir yanlıştı. Madem Ryan Kent'i kurtarıcı olarak bu maçta oynatacaktın, o zaman niye Altay'dan oynatmıyorsun? Bu maçta kurtarıcı olarak oynatıyorsan niye kadroya yazmıyorsun? Bunlar hep konuşulacak konular. Orta saha, Fenerbahçe'nin orta saha rotasyonunda Fred'in eksikliği, Krunić'in yetersiz olması, hazır olmaması, İsmail'in yaptığı top kayıpları. Bunlar
Peki Fred olmayınca e, Fenerbahçe maç kazanamıyor. Adam akıllı maç kazanamıyor. En azından böyle beş altı fark atamıyor. dört beş fark atamıyor. Buna ne diyorsun?
yani bir futbolcuya bağlı olmaması gerekiyor ama Fred de oyun stili olarak ne kadar gol asist katkısı olmasa da orta sahanın dinamo yükünü çekebilen, e, hem
Aynen, takımı iyi toparlıyor ve gol atmasını sağlıyor yani takımın bence.
ya tabii ki şimdi Szymański'nin Fred'li oyunundaki performansıyla Fred'siz oyunundaki performansı arasında dağlar kadar fark, fark var. Szymański'nin Fred'li oynadığı oyunda Szymański kendi görevlerini yapıyor. Yani ofansif olarak pres yapma, skor üretme, araya koşma. Yani Mazella, futboldaki Mazella teriminin tam karşılığını yapıyor. Fred'in olmadığı maçlarda, Fred'in sakat olduğu maçlarda ise Szymański Fred'in görevlerini yapmaktan kendi görevlerini yapamıyor. Zaten bu da istatistik olarak Fred'siz sıfır gol üç asist üretebilen Szymański Fred'leyken on üç gol altı asist üretebiliyor. Bu da zaten Fred'in Fenerbahçe'deki orta saha rotasyonunda ne kadar büyük bir katkı verdiğini, ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu burada gösteriyor. Ama şöyle bir yanlışımız var. Ara transfer döneminde Fred'i yedekleyebilecek olan Lincoln Henrique ve Crespo'nun gönderilmesi, onun yerine, o ikisinin yerine sadece Krunić'in alınması Fenerbahçe'nin orta sahadaki oyun derinliğini, kadro derinliğini çok bozdu. Bu Fenerbahçe'nin kaybettiği, transfer döneminden sonraki kaybettiği puanlarda çok büyük bir etki gösterecek zaten.
Peki İsmail Kartal'ın teknik hataları neler?
Şimdi İsmail Hoca'nın teknik hataları neler? Öncelikle fazla özgüvenli, inatçı, biraz egosu var İsmail Hoca'nın. Ne kadar egosu yok gibi dursa da. Ama temel olarak Aslında İsmail Kartal'ın değil, taraftarın bir teknik hatası var. Yani taraftarımız sürekli İsmailci, Vitorcu, Ersuncu, Azizci, Alici, yani bu şekilde bölünüyor. Bizim taraftarımız bir türlü Fenerbahçeli olamıyor. Ee, evet, iyi gidiyorsa takım, hoca iyi, iyi gitmiyorsa hoca kötü. Algısı da çok yanlış ama yapılan değişikliklerde sürekli bir ezber değişiklik var. İrfan'la Cengiz birbirinin alternatifi. İrfan'la Cengiz asla aynı anda sahada olamayacak algısı var. Olabilir. Neden olamasın? Szymański kötü gittiğinde İrfan Can Kahveci on numara oynayamaz mı? Oynar. sekiz numara oynayamaz mı? Oynar. altı numara oynayamaz mı? Oynar. Şimdi oynayamaz diyen arkadaşlar var gördüğüm kadarıyla. Yani bunu tahmin ederek söylüyorum. İrfan Can Kahveci'nin Şampiyonlar Ligi'nde Başakşehir'le hat-trick yaptığı sezon, ceza sahası içinde hat-trick yaptığı bir sezon var İrfan Can Kahveci'nin. O sezonda İrfan Can Kahveci daha çok Okan Buruk'un elindeyken on numara, sekiz numara ve altı numara pozisyonda görevlendirildi ve bu pozisyonlarda gayet iyi performans verdi. Aynı şekilde Oosterwolde'nin neden yedek oturduğunu şu anda çözemiyoruz. Mert Müldür'ün kötü performansı varken Ferdi'yi sağa çekip Oosterwolde'yi sola atmak takımın defansif direncini yükseltir. Yapılacak olan Çağlar Söyüncü ve Bonucci değişikliğinde Bonucci'nin uzun top oynayabilmesi senin zaten Antalya maçının doksan artı beşinci dakikasında rahatlamanı ve skoru alıp üç puanla dönmeni sağladı. Şimdi son maç olarak, Alanya maçı olarak değerlendirdiğimizde tekrardan yapılan değişiklikler üç tane değişiklik yapıldı. Bakıyorum notlarıma. Cengiz kırk altıncı dakikada Cengiz İrfan, yetmiş birinci dakikada İsmail Batshuayi, seksen beşinci dakikada Edin Dzeko Ryan Kent değişiklikleri yapıldı. E peki diğer iki değişikliği hoca bir sonraki maç mı kullanmak istiyor? Yani gerçekten bunu ben çok merak ediyorum. Bunu daha önce Fatih Karagümrük maçında da yaptı hoca. Öne geçtik. Tek farklı öne geçtiğimiz zaman Fatih Karagümrük baskı kurduğunda uzatma dakikalarında yapması gereken, oyunu soğutmak için yapması gereken değişiklikleri yapmayarak ne yapmaya çalıştığını gerçekten anlam veremediğimiz hareketlerde bulundu. Bunun dışında İsmail Kartal'ın ne eksiği var? İsmail Kartal bence Fenerbahçe'nin başında olabilecek bir hoca değil arkadaşlar. Teknik kapasite olsun, teknik ekibi olsun, duruşu olsun. Yani Fenerbahçe'nin hocasının bir duruşu olması lazım. Hakemler saha içerisinde doğuruyor. Evet, bunu zaten biliyoruz. Hepimizin konuştuğu şeyler. Pendik maçında Ferdi'nin verilmeyen penaltısı, Tadic'in verilmeyen penaltısı, daha sonra Galatasaray maçında hakemlerin tavrı. Yani bu hakem katliamlarından sonra malum camianın hocasına baktığımızda gerçekten çıkıyor, takımın hakkını koruyor. Hakkını savunuyor. Yani biz diyor bu penaltı verilmesi lazımdı. Bizim penaltımız verilmedi diyor. Ama İsmail Kartal'dan böyle bir açıklama hiçbir zaman duyamıyoruz. Ve hep şu bahanenin arkasına saklanıyor. Ben hakemler hakkında konuşmayı sevmiyorum. Kardeşim burası Fenerbahçe. Hocam burası Fenerbahçe. Seni on yıldır şampiyon yapmıyorlar. on yıldır şampiyon olamadığın bir ligde sen hakemleri konuşmayı sevmeme lüksün yok. Zaten bunu ben yönetime de getirdiğim bir eleştiri bu. O futbol kanalında, bu kanalda, şu kanalda çıkıp başkanın konuşması yerine gerçekten zamanında Aziz Yıldırım'ın dediği gibi Özgür Yankaya bir daha Kadıköy'de maç yönetemez. Yönetirse de çıkamaz. Lafından sonra Özgür Yankaya Ali Koç gelene kadar bir daha Fenerbahçe stadyumunda maç yönetememiştir. <laughs> Ve yönetme girişiminde dahi bulunamamıştır. Ali Koç'un geldiği, başkan seçildiği ilk iç saha maçımızı arkadaşlar Özgür Yankaya yönetti. Yani zaten federasyonun veya federasyonun arkasındaki güçlerin Fenerbahçe'ye saldırmasının temel sebepleri bunlar. Fenerbahçe'nin Cumhuriyet, Cumhuriyet'in izinden gitmesi, belli değerlerinin olması, Fenerbahçe'nin tüzüğündeki üçüncü maddenin vergi yükümlülüklerini tamamen karşılamak olması, Fenerbahçe'nin hiçbir zaman vergi borcu sildirilmemesi, sildirmemesi, üç Temmuz olayları, dört Nisan olayları, otobüs kurşunlanmalar. Yani bunlar sürekli Fenerbahçe camiasını yıpratmaya çalışılan, yıpratmaya çalışan hareketler. Başarılı oldu mu? Kısmen başarılı oldu. Ama bu yapılan eylemler farklı bir kulübün başına gelseydi bu kulüp hangi ülkede olursa olsun muhtemelen kapanırdı. İsmail Kartal'ın bunları dile getirmesini istiyorum ki dile getirmesi gerekiyor. Çünkü dört Nisan'da bizim otobüsümüz kurşunlanıp
Peki İsmail Kartal şampiyon olduğunda da bunları söyleyecek misin?
Evet, söyleyeceğim. Yani ben İsmail Kartal'a en başından beri aslında şöyle diyeyim, başkanımız Sayın Ali Koç bizi yıllardır işte A kalite hoca, A kalite hoca, Löw kalitesinde hoca, Bielsa kalitesinde hoca diyerek çalıştığı ve çalıştırmak zorunda kaldı. Taraftarın izlemek zorunda bıraktığı hocalar görüyoruz arkadaşlar. Philip Cocu neredeyse küme düşüyordu. Ersun Yanal geldi toparladı, Ersun Yanal'ı şutladık. Ya stajyer bir kulüp oldu. Emre Belözoğlu stajını Fenerbahçe'de yaptı. Volkan Demirel stajını Fenerbahçe'de yaptı. Erol Bulut ilk büyük büyük takım tecrübesini Fenerbahçe'de tattı. Yani öyle bir hal aldık ki şu anda. İsmail Hoca'yı gönderiyoruz, Jesus'u getiriyoruz. Jesus'u gönderiyoruz, İsmail Hoca'yı getiriyoruz. Serdar Dursun'u gönderiyoruz, Umut Nayır'ı getiriyoruz. Umut Nayır'ı gönderiyoruz, Serdar Dursun'u getiriyoruz. Şeyden falan çekinmeye başladık. Maldonado'yu geri çağıracaklar, David'i geri çağıracaklar, Alex'i geri çağıracaklar. Hani kırk kırk yaşını geçti herhalde Alex bildiğim kadarıyla. Yani Alex'i de geri çağıralım. on numara pozisyonda Szymański'yi alter-, alternatiflesin. Yani Fenerbahçe'nin temiz beyaz bir sayfa açması gerekiyor. Gelen sorulardan biri de Fenerbahçe başkanlığı ile ilgili. Buradan da ona geçiş yapmış olalım. Fenerbahçe başkanlığında da temiz bir sayfa açılması gerekiyor. Evet, birçok kesim, birçok Fenerbahçeli Ali Koç'un devam etmesini istiyor. Ali Koç başarılı mı, başarısız mı bu tartışılacak bambaşka bir konu. Ama şöyle özetleyebilirim bu konuyu. Ali Koç ekonomik olarak çok başarılı. Gerçekten üst düzey bir başarılı ki zaten bu ki okuduğu okullar olsun, aldığı eğitimler olsun bu bambaşka bir seviyede bir insan. Ama Fenerbahçe sadece ekonomik olarak değil, sportif olarak da güçlü olmak zorunda. Ya şöyle düşünün. Siz Türkiye'nin en büyük camiasısınız, en büyük takımısınız. Gerçekten hem tarihiniz olsun, hem başarılarınız olsun. Bir spor kulübüsünüz en nihayetinde. Başka kulüpler gibi, malum camia gibi futbol kulübü değilsiniz. on yıldır sportif anlamda futbolda başarınız yok ve tek kupanız Jorge Jesus'un geçen sene aldırdığı Ziraat Türkiye Kupası. Ya bu kabul edilemez. Büyük bir camia için bu gerçekten kabul edilemeyecek bir şey. Onun için temiz bir sayfaya ihtiyacımız var. Şimdi Saadettin Saran diyorlar. Evet, Saadettin Saran dinamik genç bir başkan olur bizim için ama Saadettin Saran tecrübeli değil arkadaşlar bu konuda. Şöyle bir çıkmaz da şu anda başkanlık seçimi Fenerbahçe'de. Ali Koç tekrardan aday olursa Saadettin Saran aday olmayacak. Ali Koç aday olmazsa Saadettin Saran aday olacak. Saadettin Saran aday olursa Aziz Yıldırım da aday olacak. Yani öyle bir çıkmazın içerisinde ki bunun anketini de yaptık. Bu fenerbizim nokta com'un Instagram hesabında. Çok büyük oranda Aziz Yıldırım başkan olsun oyu çıktı. Yani taraftarın isteği Aziz Yıldırım olarak ki hani ben de herhangi bir şekilde Azizci, Ersuncu, oycu, bucu falan değilim. Ben bir Fenerbahçeli olarak mevcut süreç içerisinde, mevcut şartlar içerisinde Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe başkanı olmasını istiyorum. Çünkü Fenerbahçe başında efendi, biz işimize bakarız, geri kalanına bakmayız olarak değerlendirilecek bir insanın olmaması gerekiyor. Fenerbahçe başkanı çirkef olacak. Fenerbahçe başkanının çünkü uğraşacağı kesimler sadece sportif kesimler değil. Fenerbahçe başkanı Fethullahçılarla da uğraşır. İşte sporun içerisinde yapılanmaya çalışan örgütlerle de uğraşır. Malum camiayla da uğraşır. T F F başkanıyla da uğraşır. M Y K başkanıyla da uğraşır.
Rizespor maçı hakkında düşüncelerin neler?
Rizespor maçı hakkında düşüncelerimiz neden, neler, nasıl çıkmalıyız bu maça, nasıl bir kazanma stratejimiz olmalı? Bir kere bu maça arkadaşlar merkezde orta saha ikilisi olarak İsmail ve Krunić'le çıkılmaması gerekiyor. Yani bir çok büyük bir kumar olur İsmail ve Krunić'le çıkılması. Nitekim İsmail oynadığı maçlarda Fred'le beraber oynadığı zaman İsmail'in yaptığı top kayıplarını Fred giderebiliyor, toparlayabiliyor. Yani İsmail'in arkasında durabiliyor. Aynı şekilde Fred'in katıldığı ataklarda İsmail arkayı yedekleyebiliyor. Ama Krunić daha bunu yapamıyor arkadaşlar. Krunić şu anda formda değil. Maç eksiği var. Hazır gelmedi. Onun için Krunić İsmail ikilisi bir kere bozulmalı. E kim oynayacak diyeceksiniz. Orta saha mı var? Amk diyeceksiniz belki bana. Ki çok doğru söyleyeceksiniz. Beklerde şöyle bir tercih yapılabilir. Oosterwolde kesinlikle oynamalı. Sol bekte Ferdi'nin yerinde. Ferdi sağ bekte oynamalı. Orta sahaya Szymański veya İrfan çekilip sekiz numaraya Krunić veya İsmail altıda sabitlenmeli. Szymański skor katkısını zaten şu anda veremiyor arkadaşlar. Kanatlarda bir kanatta Dusan Tadic oynayacak zaten. Diğer kanatta kesinlikle Cengiz'in oynaması gerekiyor. Cengiz'in dinamizmi, hareketleri, hareketli oyunu, şutları, ortaları gerçekten rakip için çok tehlike arz ediyor. Yani Cengiz bir anda şapkadan tavşan çıkartabilir ki çıkarttığını da gördük. Aynı şekilde forvette bence Dzeko'nun dinlendirilmesi gerekiyor. Batshuayi ile başlaması gerekiyor. Stoper ikilisi Çağlar Djiku. Zaten stoperde Fenerbahçe'de Djiku yazılır, yanına yazılacak adam tartışılır. Ve Livakovic meselesi. Livakovic çok büyük bir kaleci. Gerçekten üst düzey bir kaleci ki bunu Dünya Kupası'nda da gördük. Ama Livakovic'te bir şey eksik. Yani bunun ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Livakovic'te bir şey eksik. İrfan Can bence bu maçta kaleye geçmeli. İrfan Can bu maçta kalede oynamalı. Livakovic dinlendirilmeli. Yani bazı durumlar vardır arkadaşlar. Hani kulüp içerisinde bir futbolcu ne kadar çok oynuyorsa oynasın, bu futbolcuya bir mesaj vermen gerekiyor. Ve bu mesaj futbolcuyu yedek oturtturmaktır. Artı olarak İsmail Hocam, rakipler seni çözdü. Rakipler kanada at, orta yap, Dzeko vurursa gol olur, vuramazsa gol olmaz. Yani bu taktikten çıkman gerekiyor. Biraz daha merkeze gelebilecek, maç içerisinde bu taktikleri değişebilecek, değiştirebilecek. Yani iki atak kanatlardan gidiyorsan bir atak merkezden git ki karşı savunmanın dengesini boz. Yani senden isteğimiz bu. Ego yapma. Ryan Kent olayı. altı aydır oynatmıyorsun çocuğu. Çocuk girdi on dakikada resital sundu. Ki sana maçı kazandırsa acaba bu şekilde kadro dışı bırakabilecek miydin bu oyuncuyu? Sonra başka değineceğimiz konu var mı?
Başka değinecek bir konu yok herhalde.
Başka değinecek bir konu yok arkadaşlar. İlk videomuz, ilk heyecanımız, deneme videosu.
Deneme videosu.
Ee, atarız atmayız, izliyorsanız zaten yüklemişizdir kanala. Eleştiriye açığız.
Küfüre yarı açığız, <laughs> yarı kapalıyız. Tabii ki eleştiri bizi güçlendirir.
Komik küfür ederseniz dedim, bir şey demem ben.
Ya tabii ki e, hani biz şey davası güden bir insan değiliz, böyle küfür edene mahkemeye verelim falan ki bu zamana kadar verdiğimiz insan yok. Aynı zamanda ekran üzerinde çıkan e, sosyal medya adreslerimizden bizi takip edebilirsiniz. Instagram, Twitter, YouTube. Takiplerinizi bekliyoruz. Biz Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçeli kalmaya devam edeceğiz. Biz birlikte güçlüyüz arkadaşlar. üç Temmuz'da omuz omuza durduğumuz gibi bugünlerde de omuz omuza durarak şampiyon olabiliriz. Ki olamasak da biz Fenerbahçeliyiz. Biz hiçbir zaman kupaya tamah etmedik. Biz her zaman armayı sevdik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.